Tekrar merhaba arkadaşlar. otuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar günü saat on beş otuz beş ve sizlerle birlikte bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Çünkü neden? Çünkü küçük yatırımcıyı veya temel ve teknik analiz bilgisi çok fazla olmayan yatırımcıyı bilgilendirme ihtiyacı hissediyorum. Ben de sizlerden birisi olarak eğer şirketleri araştırma yolunda ilerliyorum ve sizlerle birlikte kazanç elde ediyorsam sizlerin de mağdur olmaması adına bu videoyu hazırlamak istedim. Tabii ki şirket kötü veya iyi diye bir iddiam kesinlikle yoktur. Ancak görmüş olduğum bazı teknik analiz tespitlerini sizlere göstereceğim. O yüzden şu an bu yayını gerçekleştirmiş oluyoruz. Arkadaşlar şirketimiz Investco şirketi. Investco şirketinde baktığımız zaman bir bilanço geldi ve bu bilançoyu şöyle biraz hızlıca sizlerle birlikte incelemeye çalışalım. on çeyreklik bölümü aldığımda Investco Holding'in satışlarındaki yükselişlerin yüzde beş yüz civarında olduğunu, esas faaliyet karının yüzde beş yüz yirmi iki ve net dönem karının yüzde dört yüz yetmiş beş olduğunu görebiliyoruz. Evet, buradaki yüksel-, yükselişler gayet güzel, çok iyi. Kasada parası mevcut mu? Hala var. bir nokta üç milyar T L kasada parası var. Duran varlıklarında bir miktar yüzde yirmi ikilik yükselişler var. Ancak çeyreklik net kar bölümüne baktığımızda bir öncekine göre bir düşüş oluşmuş vaziyette görünüyor. Finansallarına şöyle bir bakalım. Özet rapor bölümünde F K'sı sekiz yirmi iki ve piyasa değeri defter değeri dört doksan altı görünüyor. Burada fiili dolaşım yüzde on dokuz ve ödenmiş sermayesi yüz seksen yedi milyon beş yüz bin T L civarında bir ödenmiş sermaye mümkün görünüyor. Öz kaynak karlılığına baktığımızda yüzde sekizlerden altmış, seksen beş, seksen altıya kadar yükselmiş. Kaldıraç oranı ve cari oranı şu an için iyi görünüyor. Hatta cari oranı bir o kadar iyi ki, e, neredeyse şirketin, e, dönem varlıklarıyla kısa vadeli yükümlülüklerini karşılaştırdığımızda şirkette borç yok. Bakın kısa vadeli yükümlülükler otuz sekiz milyon ama dönem varlıklar bir nokta dört milyar T L. Ciddi anlamda bir cari oran fazlalığı var. Evet, burası doğru. Peki genel olarak bu hisse halka arz olduğu günden bugüne kadar ne kadar bir yükseliş gösterdi ve nerelere kadar gidebilir? Bir de bunlara bakmaya çalışalım. Bakın yirmi dört liradan itibaren halka arz olan bir şirket baktığımız zaman iki yüz kırk beş liraya kadar geldi arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? bir Mart iki bin yirmi ikiden bu yana kadar toplamda yüzde dokuz yüz sekiz yani dokuz kat civarında bir kazanç elde ettirmiş görünüyor yatırımcısına. Yukarıya doğru gitti. Halka arzda zaten almıştık. Şu an halka arz portföyümde en yüksek bedele ulaşan on bir bin T L civarında bir bedele ulaşan firma. İlk kez böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk defa Çünkü bir öncekinde bu fırsatı kaçırdım İmaj Makina'da. Investco Holding'de ilk kez dikkatimi çeken bir durum var. Bakın şirketin genel olarak baktığımızda fiyatı yukarıya gitmesine rağmen hacim nasıl oluyorsa aşağıya doğru iniyor. Yani hisse hacimsiz bir şekilde yükselişle yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Ben burada şunu yapmayı düşünüyorum. on bir bin T L civarında bir param vardı bu şirkette. Bunun beş bin T L'sini satacağım ve altı bin lira artık tamamen bırakacağım, orada unutacağım. Neden bunu yapacağım? Aşağıya doğru düştüğünde tekrardan portföyün erimesini istemiyorum. Halka arz portföyünü kendi içerisinde döngüsel bir çalışmayla ilerletmeyi düşünüyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? Böyle beş kat on kat giden şirketlerde ciddi anlamda yüzde ellisini satıp diğer gitmemiş güzel o yeni halka arz olmuş şirketlerden potansiyeli hala mevcut olanlardan alım yaparak ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Burada önümüzdeki süreçte illaki bir burada nasıl diyelim kar satışı gelecektir. Yani bu tahtacı veya o elindeki lotu çok olan kişiler kimse bu malı bir şekilde birilerine satacak ki elindeki o lotları paraya çevirecek ve başka şirketlerde pozisyon alacaklar arkadaşlar. Bakın hacme bakarken bir yandan da M A C D sinyallerine bakın. M A C D'de artık hiçbir şekilde hacim kesinlikle oluşmamış. Tamamen bitmiş, hiçbir şey kalmamış. Bollinger Bandı tarihi zirvelerdeyken daralmaya başlamış. R S I buralarda doksan seviyelerinde ve artık neredeyse beni resmen sat şeklinde sinyaller üretiyor. Baktığımız zaman Wave Trend indikatörümüzde tepelerde alım ve satım arasında gitgeller yapıyor. Bence burada pozisyonu minimum yüzde elli civarında eksiltmem gerekiyor diye düşünüyorum. Tamamen kendi şahsi fikrimdir. Sizlere bunu yapın veya yapmayın demiyorum. Ama kendi öğrenmiş olduğum, bugüne kadar edindiğim tecrübelerimi sizlere aktarmak adına bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.